Kanguru Endüstri Teknoloji Anonim Şirketi olarak üretim hatlarına özel geliştirdiğimiz konveyör sistemleriyle sektöre çözüm sunmaya devam ediyoruz. Bu videoda izlediğiniz sistem enjeksiyon makinesinin yanında kullanılmak üzere tasarlanmış, düz tip 2 mm plastik bantlı hız ayarlı mobil yapıda ve güvenlik önlemleriyle donatılmış özel bir konveyör çözümüdür.
Hareketin mimarı Avrupa Mühendislik, akıl tasarım, otomasyon. Hareket mimarı Avrupa Mühendislik.
Konveyörümüzün bant genişliği 600 mm, standart yerden yüksekliği ise 850 mm'dir. Mobil tasarımı sayesinde üzerinde yer alan kilitlenebilir tekerleklerle istenilen pozisyona rahatlıkla taşınabilir ve güvenli şekilde sabitlenebilir. Tekerlekli ayak yapısı konveyörün esnek bir üretim ortamına uyum sağlamasını kolaylaştırır. Ayrıca yüksekliği özel olarak geliştirdiğimiz volan kollu ayarlı ayak sistemiyle manuel olarak yukarı ve aşağı doğru ayarlanabilir.
Akıl tasarım, otomasyon. Hareketin mimarı Avrupa Mühendislik.
Volanlı mekanizma sayesinde her bir ayak ünitesi milimetrik olarak hassas bir şekilde yükseklik değiştirebilir. Bu sistem farklı üretim hatlarında ve çeşitli zemin yapılarında kullanım kolaylığı sağlar. İsteğe bağlı olarak konveyör 750 milimetreye kadar indirilebilir ya da 950 milimetreye kadar yükseltilebilir. Zeminle olan teması sağlayan kauçuk tabanlı tekerlekler sayesinde hem titreşim azaltılır hem de yüzeye zarar verilmez.
Avrupa Mühendislik.
Düz tip plastik bant, kaydırmaz özelliğiyle, taşıma sırasında ürün güvenliğini maksimum seviyeye çıkarır. Konveyörün hareketi, dijital invertör destekli, hız ayarlı sistem ile kontrol edilmektedir. Bu sayede bant hızı, üretim temposuna göre kolayca ayarlanabilir. Tahrik sisteminde, 0.37 kW gücünde, sessiz çalışan bir asenkron motor ve 40 gövde sonsuz tip redüktör kullanılmaktadır. Bu yapı, uzun ömürlü ve bakımı kolay bir performans sunar.
Avrupa Mühendislik, akıl tasarım, otomasyon. Hareket mimarı Avrupa Mühendislik.
Enjeksiyon makinesinin yanında çalışacak bu sistemin güvenliği, tasarımın en temel parçasıdır. Robot kolla birlikte çalışacağı için, taşıma alanına entegre edilmiş, 600 mm yüksekliğinde ve 600 mm uzunluğunda bir plexiglass kabin mevcuttur. Bu şeffaf koruyucu yapı, operatörle robotun doğrudan temasına engel olur ve çalışma alanında güvenli bir bariyer oluşturur. Aynı zamanda, plexiglass kolay temizlenebilir ve darbelere karşı dayanıklıdır.
Akıl tasarım, otomasyon, hareketin mimarı Avrupa mühendislik. Akıl tasarım, otomasyon, hareketin mimarı.
Bu konveyör sistemi, özellikle plastik enjeksiyon hatları için geliştirilmiştir, ancak esnek yapısı sayesinde birçok sektörde kullanılabilir. Robotlu üretim hatlarında, taşıma, sıralama, ürün yönlendirme gibi görevlerde yüksek performans sağlar. Mobil yapısı sayesinde, ihtiyaç duyulan her noktaya kolayca taşınabilir ve farklı istasyonlarla entegre edilebilir. Gıda, otomotiv, ambalaj, beyaz eşya ve elektronik sektörlerinde de kullanıma uygundur. Kanguru Endüstri Teknoloji Anonim Şirketi olarak, üretim süreçlerinizi daha verimli, daha güvenli ve daha esnek hale getirmek için çalışmaya devam ediyoruz. Bu tip özel tasarım konveyör çözümleri hakkında detaylı bilgi almak için bizimle iletişime geçebilir veya web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Geleceğin üretim hatlarını birlikte kuralım.
Her hareketin ardında bir akıl var. Avrupa mühendislik farkı buradan başlar.
Z tipi L tipi sistem hazır plastiğe yön veren güçlü bir adım.
Akıl tasarım, otomasyon, hareketin mimarı Avrupa mühendislik. Akıl tasarım, otomasyon, hareket mimarı Avrupa mühendislik. Her hareketin ardında bir akıl var. Avrupa mühendislik farkı buradan başlar.
Z tipi L tipi sistem hazır plastiğe yön veren güçlü bir